Ancak kendin gibi olursan mutlu olursun demişti annem. Ben anneme hep inandım. Çünkü o hayatta her şeyden çok beni severdi. Sonraları çok düşündüm. Mutluluk belki biriyle bölüştüğün zaman ortaya çıkan bir ruh hali. Bir hayatın beraber geçirilmiş en değerli zamanları. Bazıları için mutluluk küçük oyunlarda saklı. Paylaştıkça çoğalıyor. Bir çocuğa hayatı boyunca unutamayacağı güzellikte bir sürpriz yaşatmak belki de mutluluk. Size bir şey diyeyim mi? Mutluluk benim için bir anneyle kızın masalında saklı. Şartlar ne olursa olsun kendi dünyalarını kurmayı başaranların hakkı. Bir anneyle kızı için kalplerinde doğan, gözlerinde parlayan bir sevgi hali mutluluk. Tıpkı kızımla benimki gibi. Sonra uçarlarken annesi aşağı bak demiş minik kırlangıca. Bir de bakmış ki demin gördüğü o koskoca ağaç aslında minicik görünüyor. Annesi öpmüş onu başından. Demiş ki sen uçunca ağacı yukarıdan görebiliyorsun. Senin kendi yeteneklerin var. Ancak kendin gibi olursan mutlu olursun.
Of ya, keşke bizim de kırlangıçlar gibi kanatlarımız olabilseydi, uçabilseydik.
Senin zaten görünmeyen kanatların var. Meleğim benim. Söyle bakalım. Uçabilseydin nereye gitmek isterdin?
Böyle çok uzak bir ülkeye, tıpkı masallardaki gibi.
Peki ne varmış orada?
Böyle büyülü bir bahçe, sadece ikimizin olduğu, kimsenin bulamadığı bir yer. Böylelikle hiç ağlamazsın.
Kızım, niye öyle söyledin?
Çünkü dün gece uyandığımda yanımda sen yoktun. İçeri baktığımda tek başına ağlıyordun. Kim üzdü seni anne? Yoksa babam mı? Gerçi o üzemez ki. Gitti değil mi? Kim üzdü o zaman seni?
Üzülmedim bebeğim ben. Biraz yoruldum sadece. Hem anneler de yorulur bazen. Taşıdıkları yükler ağır gelir.
O zaman sen bana söyle, ben sana yardım ederim, tamam mı?
Anlaştık. Sen benim yanımda olduğun sürece dağları bile taşırım ben sırtımda. Sevmek şikayet etmeden her yükü taşıtır insana. Yeter ki birlikte olalım benim güzel kızım. Hem ne yapıyorduk biz? Kalpten seviyorduk. Kalpten kalbe geçer sevgi.
Kalpten kalbe, melek kalbi.
Bir taneciğimin kalbi. Güzel kızım benim. Hadi yatalım. Yarın görüşmeye gideceğim ben hemen. Gel. Şimdi kuşlar gibi uçuyoruz. Gel bakalım. Hadi yat bakalım. Geç oldu. Gözlüğünü de çıkaralım. Gel. <laughs>